Bir efsaneye göre...
Ha, hangi efsane?
Şşt, bir efsaneye göre balık köyünde ince mi ince, çıtır mı çıtır,
İnce mi ince, çıtır mı çıtır? Aa, incecik miymiş?
kocaman bir balık yaşarmış.
Duydun mu, kocamanmış.
Sadece geceleri ortaya çıkar, yüzerken çıtır çıtır diye ses çıkarırmış.
O, o ses neydi?
Kocaman olmasına rağmen onu daha önce gören olmamış.
Ben gördüm.
<laughs> Suratlarınızı görmeniz lazımdı. Sen korkudan kıpkırmızı oldun.
Şey, kırmızı balığım ya ben.
<laughs>
Yeniyim diye mi unutuluyorum hep?
Neyse, tanıştırayım. Çıtır balık köyümüze yeni geldi.
Evet, ben Çıtır Balık. Yeni çıktım.
E, çok çıtır bir şeymiş bu.
Hmm, kelime şakalarımız bittiyse çıtır balığı çıtırdan pakete alalım lütfen.
Yeni Eti Çıtır Balık Kraker. Adı yeter.
Ay, pardon.
Kestik. Çıtır balık görünüyorsun, biraz geriye. Ya hala kadrajdasın, biraz daha git. Hala görünüyorsun. Of, çok büyüksün ya. Kestik.
Su geçirmez değil mi? Ay, pardon.
Kestik.